Friedrich Nietzsche, bin sekiz yüz seksen yedi yılında yayımladığı Ahlakın Soykütüğü Üstüne adlı eseriyle ahlaki kavramların kökenine dair etkili bir tarihsel ve psikolojik incelemeyi başlattı. Kendisinden önce belki de binlerce yıl tartışılan yüce veya tanrısal bir köken arama uğraşının yönünü değiştiren bir analiz geliştirdi. Analiz, ahlakın temelinin kan, mücadele, nefret ve güç istenciyle dolu tamamen dünyevi bir zeminde yer aldığını ortaya koyuyordu. Ayrıca Nietzsche, bir ahlak arkeoloğu gibi bugün mutlak doğru kabul edilen merhamet, alçak gönüllülük gibi değerlerin aslında tarihsel bir güç mücadelesinin, psikolojik tepkimelerin ve dünyevi ihtiyaçların sonucu olarak nasıl icat edildiğini araştırmıştı. Bu o ana değin yeni bir yöntemdi. Nietzsche iyi ve kötü nedir diye sormak yerine iyi ve kötü kavramları nasıl ve nerede ortaya çıktı diye soruyordu. Eserinde soykütüğü kavramını kullanma nedeni de buydu. Friedrich Nietzsche on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yaşamış, klasik diller uzmanı bir filologtu ve kelimelerin etimolojik kökenine inme konusunda uzmandı. Bunun yanında kendisini bir ahlak psikoloğu olarak görüyor ve insanların ileri sürdükleri değerlerin arkasında yatan dürtülerle ilgileniyordu. Tarih boyunca iyi olarak sunulan değerlerin aslında hangi hayati ihtiyaçtan doğduğunu sorgulamak içinse soykütüğü yöntemini kullanmıştı. Bu yöntem bir kavramın tarihsel kökenine gitmeyi gerektiriyordu. Günümüzde iyi kelimesi genellikle başkalarını düşünen veya faydalı anlamlarına geliyor. Ancak Nietzsche antik dillere baktığında şaşırtıcı bir gerçekle karşılaşmıştı. Tarihin başlangıcında iyi kelimesi soylu, güçlü, zengin ve hükmeden kişiyle eş anlamlıydı. Antik çağlarda değerleri belirleyenler, eylemleri yapan güçlü insanlardı ve onlar kendi varoluşlarını, güçlerini ve mutluluklarını iyi olarak adlandırıyorlardı. Bu noktada karşımıza ilk ahlak tipi olan efendi ahlakı çıkıyor. Efendi ahlakı, güçlü savaşçı toplumların değer yargısıydı. Burada değerler dış etkenlerden bağımsız, coşkulu bir şekilde doğuyordu. Efendi, yani güçlü olan kişi kendini onaylıyor ve ben güçlüyüm, ben cesurum, ben yaşam doluyum, o halde ben iyiyim diyordu. Bu ahlak yapısında iyi, doğrudan kişinin karakteriyle ve yaşam enerjisiyle ilgiliydi. Güç, sağlık, gurur, cesaret ve hükmetme yeteneği iyinin ta kendisiydi. Efendi ahlakında kötü kavramı sadece aşağı olanı, sıradan olanı ifade ediyordu. Korkak, zayıf ve sürüye dahil olan kişi kötüydü.
Ancak buradaki kötü bir nefret nesnesi yerine bir küçümseme nesnesi olarak görülüyordu. Efendi düşmanına saygı duyuyordu. Çünkü düşmanı da kendisi gibi güçlüydü. Efendi ahlakında öfke veya kin geçici bir duyguydu. Çünkü güçlü kişi eyleme geçiyor ve yoluna devam ediyordu. Unutmak güçlü insanın bir özelliğiydi. Ancak Nietzsche bu şemanın büyük bir dönüşüme uğradığını düşündü. Tarihin belirli bir noktasında güçsüzler, ezilenler ve yönetilenler, efendilerin bu değer yargısına karşı bir tepki geliştirdi. Nietzsche bu süreci rahipler sınıfı üzerinden anlatıyor. Fiziksel olarak zayıf olanlar güçlü savaşçılarla doğrudan mücadele etme şansına sahip olmaktan uzaktı. Bu yüzden savaş alanı değişti ve mücadele güç alanından değerler ve yorumlar alanına taşındı. Zayıflar güçlülere karşı biriken ve dışarı atılamayan devasa bir öfke besliyordu. Nietzsche buna ressentiment yani hınç adını veriyor. Hınç yaratıcı bir güce dönüştü. Bu yaratıcılık var olanı tersine çevirme üzerine kuruluydu. Köle ahlakı, efendi ahlakının tam karşıtı ve reaksiyonu olarak doğdu. Eğer güçlü, zengin ve hükmeden kişi iyi ise ve bu kişi bizi eziyorsa o halde onun kötü olması gerekir. Eğer o kötüyse onun tam zıttı olan ben, yani zayıf, fakir, ezilen ve itaat eden kişi iyi olmalıdır. İşte bu noktada ahlak tarihinde bir tersine dönüş yaşandı ve buna değerlerin yeniden değerlendirilmesi denildi. Zayıflık birdenbire bir erdem maskesi kuşandı. Güçsüzlük iyilik olarak yorumlanmaya başlandı. Efendi ahlakındaki iyi ve kötü ayrımı köle ahlakında iyi ve fena ayrımına dönüştü. Buradaki fark hayatidir. Efendi ahlakında iyi önce geliyordu, kötü sadece bir ayrıntıydı. Köle ahlakında ise asıl odak noktası fena olandı. Fena olan efendinin kendisiydi. Güçlü, tehlikeli ve korkutucu olan fenaydı. Nietzsche burada meşhur yırtıcı kuşlar ve kuzular benzetmesini yapıyor. Kuzular yırtıcı kuşlardan nefret ediyor ve şöyle diyorlardı. Bu kuşlar kuzuları kapıyor, demek ki onlar fena. Biz ise kuzu olduğumuz ve kimseyi kapmadığımız için iyiyiz. Ancak yırtıcı kuşlar kuzulara nefretle bakmıyordu. Onlar sadece şöyle diyordu. Biz bu lezzetli kuzuları çok seviyoruz. Köle ahlakının icadı şudur. Güçsüzlüğü bir tercih ve erdem gibi sunmak. Harekete geçememek sabır adını aldı. İntikam alamamak bağışlayıcılık oldu. Mecburen itaat etmek sadakate dönüştü. Böylece zayıflık ahlaki bir üstünlük madalyasına evrildi. Bu, zayıfların güçlüleri vicdan azabı ve suçluluk duygusu üzerinden denetleme mekanizması kurmayı başardığı bir değerler dönüşümüydü.
Nietzsche, Antik Yunan'da efendi ahlakının düşüşünü Sokrates'le başlatır. Sokrates, yaşamı ve içgüdüleri temel alan soylu düşünce yerine akıl, erdem, bilgi denklemini getirerek felsefeyi yozlaştırmıştır. Her ne kadar felsefeyi bir yaşam biçimi haline getirerek yaşadığı için ona saygı duysa da Nietzsche'ye göre Sokrates zayıflığın ve çöküşün bir sembolüydü. İçgüdüsel olarak sağlıklı kararlar veremeyenler, yaşamı kurallar ve mantık çerçevesine hapsetme eğilimindedir. Bu, güçlü eylem insanının yerini, düşüncede boğulan ve zayıf hisseden teorik insanın almasıdır. Nietzsche'ye göre köle ahlakı Hristiyanlık ile nihai zaferine ulaşmıştır. Hristiyanlık, hınç duygusunu ve suçluluk kavramını evrenselleştirip kurumsallaştırarak bunu sadece soylulara karşı bir tepki olmaktan çıkarmış, tüm insanlığın temel varoluş biçimi haline getirmiştir. İsa'nın kurban edilmesi, Tanrı'ya karşı olan asli günah üzerinden ödenmesi imkansız bir borç yaratır. Bu borç, kişinin kendi benliğini, yaşamın kendisini değersiz ve günahkar görmesine neden olur. Böylece dünyevi yaşamı reddeden ve öteki dünya vaadiyle avunan bir değer sistemi mutlak egemenliğini ilan eder. Nietzsche bu sürecin insanın psikolojisinde yarattığı etkiyi de inceledi ve vicdanın doğuşunu borç ilişkisine bağladı. Ona göre ahlaki suçluluk duygusu ilk başta borç fikrinden türemiştir. En ilkel ilişki alacaklı ile borçlu arasındaki ilişkidir. Borçlu borcunu ödeyemediğinde alacaklıya borcunu ödeme güvencesi olarak kendi vücudunu, özgürlüğünü veya acı çekme potansiyelini sunuyordu. Bu hukuki bir işlemdi. İnsan toplumsal hayata ve barışa kavuştuğunda ise eski vahşi saldırganlık içgüdüleri ve hükmetme arzusu yok olmadı. Toplum kuralları ve yasalar nedeniyle dışarıya yöneltilemeyen bu içgüdüler zorunlu olarak içeriye yöneldi. İnsan kendi kendisine saldırmaya başladı. Kendi doğasına ve arzularına karşı bir savaş başlattı. İşte vicdan azabı ve suçluluk duygusunun gerçek doğumu burada başlıyordu. Bu insanın kendi içinde kendine karşı duyduğu hınçtır. Dışarı atamadığı bir eziyet ve kendini cezalandırma mekanizmasıdır. İnsan doğası gereği sahip olduğu dürtüleri günah veya yanlış olarak etiketledi ve bunlardan dolayı da acı çekti. Bu süreç insanı ehlileştirdi. Onu daha öngörülebilir ve düzenli bir varlığa dönüştürdü. Kültür ve medeniyet bu içe dönük eziyetin üzerine inşa edildi. Nietzsche için vicdan, kendi kendini kurban eden bir hayvana dönüşmenin sembolüdür. Nietzsche'nin bu analizi mevcut ahlak sistemini yıkma amacı taşımıyor. O, sadece bu yapının nasıl inşa edildiğini deşifre ediyor.
Şu an sahip olduğumuz iyi ve kötü yargıları evrensel doğrular olmaktan uzaktır. Bunlar tarihsel bir güç mücadelesinin ve psikolojik tepkimenin sonucudur. Özellikle köle ahlakından doğan değerler, yaşamı olumlamak yerine yaşamı inkar eden, değersizleştiren değerlerdir. Bu değerler insanı küçültüyor, onu ortalamaya çekiyor ve vasatlaştırıyor. Nietzsche'nin amacı, ahlakın bu tarihsel soykütüğünü ortaya dökerek insanın kendi değerlerini yaratma potansiyelini açığa çıkarmaktı. Hınç duymayan, tepki vermeyen, kendi gücünü ve yaşamı her haliyle kabul eden yeni bir insan tipini hayal etmişti. Ahlakın soykütüğü üstüne, bizi yerleşik ahlaki kabullerimizin masumiyetini sorgulamaya çağıran, kuşkusuz felsefe tarihinin en önemli eserlerinden biridir. Kanalımıza destek olmak isterseniz videolara yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.